Sabancı'da fonlar alıyor. Takibim de hatta Sabancı Koç Holding oranına baktığımız zaman da pair trade için Sabancı biraz daha öne çıkıyor. Sabancı izleme listemde. Sona doğru geliyoruz.
Sasa.
Sasa'da yani görüyorsunuz yani burada oran işte ilk verinin başladığı 87'lerden 72'lere kadar düşmüş. Yani yabancı oranı az da olsa işte %2'lerden %7'lere gelmiş ama senedi döndürmeye yetmiyor. Halen da bilmiyorum yani çok böyle bir bana güven vermiyor. Birkaç gün daha böyle 200 günlük ortalamasının üstüne attı. Birkaç gün daha böyle görmek lazım. Ama esas şey şu. Direnç şurası Sasa'da.
Erkan Bey, alfabetik sıraya göre gidiyorsak ve Sasa'daysak Türk Hava Yolları nasıl kaynar? Allah aşkına. Beni mi trollüyorsunuz?
Şimdi 60'lara falan geliyor. 60-61'lere geliyor düşüş trendi. Şurası 17 Kasım. Şu 17 Kasım'da da tarihi bir tweetim var Sasa ile ilgili. Şey oldu biraz. Denk mi geldi? Ne oldu yani? Yani piyasa değeriyle ilgili dikkat çeken bir şey yapmıştım. Tweet atmıştım.
Hı hı.
Tarihi zirvesi oldu orası. 82-22. 60-73'ler yani şimdi bu hareket evet takip edilmesi lazım. Ama esas 60'ları geçtikten sonra bakmak lazım. Sasa'ya düşüş trendini kırması lazım. Burada yabancı ufak ufak başladı.
Şişe.